Herkese selam. Bugün sizlerle First Person Template'te eğilme yapacağız. Öncelikle içerik çekmecemizi açıyoruz ve burada First Person karakterimizi açıyoruz. Buradan left left C T R L eventini koyuyoruz. Tuş eventine. Pressed kısmını uzatarak cron, crunch, crunch bağlıyoruz. Released kısmını uzatarak da end crunch crunch'ı bağlıyoruz. Bu kod şu an çalışmıyor. O yüzden pencereler kısmına geliyoruz. Birleşenler kısmını açıyoruz. Buradan buna tıklayıp buraya can cro gördüğünüz gibi can crouch sizde tiksiz olacak. Bunu tikliyoruz. Ki bu sayede bu kod çalışsın. Bu blueprintimiz çalışsın. Ve bunu C, C ile bir küpün içine alıyoruz ve buraya da eğilme yazıyoruz. Bunu şöyle koyarım. Şimdi bunu test edeceğiz. Test etmek için ekranımıza bir tane şuradan bir tane küp sürüklüyoruz. Bu kübü şöyle inceltiyoruz ve uzatıyoruz. Şöyle. Karakterimiz bu küpten böyle ayaktayken çıkamıyor. Ama biz C T R L'ye basıp kodumuzu çalıştırdığımızda şöyle çalıştırdı. Fazla yukarıda olmuş, aşağıda olmuş. Biraz yukarı kaldıralım. Gördüğünüz gibi artık eğildiğimize geçebiliyor. C- Elimizi C T R L'den çektiğimizde karakter hala eğilme durumda. Çünkü üstümüzde bir engel var. Ama biz ilerleyip bu engelden kurtulduğumuzda karakter geri ayağa kalkacak. Geri geçemiyor olacağız ve geriden geçmek için C T R L'ye basmamız gerekecek. Eğilme, eğilme mekaniği bu kadar yapmamız bu kadar sürdü. Unreal hakkında başka mekanikler yapmamızı istiyorsanız yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Her görüşürüz.